Yüz yıl önce kurucu kadrolar Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir dedi. Bu gururu taşıyoruz. Ama o cumhuriyeti bugün yönetenler sadece size değil hepimize birden dağılan bir pazar yerinden dökülmüş, ezilmiş domatesleri toplarken yüzünü saklayan kişinin değil, onun yüzüne bakamayacak utancı hepimize yaşatacak bir düzeni kurdular, bir düzeni dağıttılar. İşte o kimsesizlerin kimsesi olan Cumhuriyet'in kurucuları karar verirken bir de yön tayin ettiler. Hani siyaset öncelik belirleme işidir dedim ya, bir onun kadar önemli yön tayin etme işidir. Onlar yön tayin ederken muasır medeniyetleri yakalayın ve geçin dediklerinde Batı'yı bir yön olarak değil, bilime, çağdaşlığa, hukuka, iyi kamu yönetimine işaret ederek o yönü ifade ettiler. Şimdi o yöne bakınca mütevazi liderler, mütevazi evler, mütevazi konutlar ama kış kırk beş bin milli gelirlik zengin halklar var. Ki Avrupa Birliği'ni alıyorum ve yeni üyelerin aşağı çekmesiyle. Biraz daha İskandinav ülkelerine giderseniz yetmiş bin dolarlardan bahsedeceksiniz. Ama o yöne gidemeyip de hepsinden kavga edip de Avrupa Birliği hayalini kaybedip de gerekirse kendi kriterlerimi yaparım deyip de geminin rotasını batıdan doğuya çevirip de Şangay İşbirliği Örgütü'nü işaret ederseniz işte orada şatafatlı saraylar, güçlü liderler, bolca korumalar ama kişi başına dört bin beş yüz dolar var. on kat fazla olan milli gelir, onda biri olan milli gelir. İşte siyaset tam da böyle yön belirleme işidir. Bizim yönümüz hukukun, güçlü devletin, kuvvetler ayrılığının, bilimin yani kırk beş bin doların yönüdür. Sizin reva gördüğünüz yön dört bin beş yüz doların yönüdür. Biz bir zamanlar Almanya ile aynı milli gelirdeydik, bugün altı katımız. Amerika ile aynı milli gelirdeydik, bugün yedi katımız. Bakın kurtarmaya gittiğimiz Güney Kore yarımızdı, bugün üç katımız. İşin kötü bir tarafı var. Şimdi sırada arkadan hızla yaklaşan Vietnam var, Tayland var, Polonya var. Eğer ben bilirime devam edilirse, en büyük ekonomist benime devam edilirse, yön diye hukuk değil de inat, yön diye kuvvetler ayrılığı yerine güçlü tek adamlar, yön diye birlikte karar veren devlet sistemi yerine tek kişinin aklıyla sınırlı kalınırsa yanımızdan bu sefer Vietnamlar, Taylandlar geçmeye başlayacak ve yıllar sonra bir başkası çıkıp bunları konuşacak bir kürsü, bunları anlatacak bir meclis ve bundan ders çıkaracak ve düzeltecek bir demokrasi olmayacak. O yüzden hepimizin aklımızı başımıza alıp bu meseleyi baştan düşünmemiz lazım.